Bak köpek varmış. Dur kızım, indirme yere. İndirmeden. Ama çok güzel sesler çıkartıyormuş. Bak.
Anne yiyeyim.
Bak ne güzel sesler çıkartıyor. Dur dur. Gerçek köpek gibi aynı. Ama kuzuya da benziyor. <laughs> Çok tatlıymış. Tavşanlar var.
Ama bak bu köpeğe de bu.
O köpek ama o ses çıkarmıyor galiba.
Bu çok tatlı.
Evet, şu çok güzelmiş.
Bu da yumuşacık.
Çok tatlısın. Evet, onlar da çok yumuşakmış.
Ben mi açayım sen mi aç?
Umay, düğmeleri varmış onun, biliyor musun? Ses çıkarıyorlarmış.
Aa bak.
Dur dur. Oo. Çok korkunçmuş. Şuna bakayım. Dur. Nerede düğmesi? Babası neredeymiş? Açamadık. Pili mi bitmiş onun? Çalışıyordu sanki. Ay, çok korkunçlar.
Çok korkuyorum.
Evet. Gördün mü bak? Parmağını mı yiyecekti? Aa, bir de ejderha vardı sanki.
Ejderha.
Ejderha neredeydi babası? Umay, ejderhaya bakar mısın?
Evet.
Bak. Ağzını açıyor.
Evet.
Ay, gerçek gibi. Aa, çok korktum. Kapat babası, kapat. Kapat hemen. Ay, korktum. Kapatmadın mı? Ay, çok korkunç. Of, bunlar da ses çıkartıyormuş. Bunlar kafasına basınca ses çıkartıyorlarmış. Bunda gözü yanıyor. Korkunç yaratıklar. O da mı ses çıkartıyor? O da keçiye benziyor. Of, çok ilginç.